Uzunluğu yirmi santimetre olan plastik bir çubuk üzerinde bir virgül yirmi beş milikulompluk yük bulunduğuna göre çubuğun çizgisel yani boyca yük yoğunluğu kaç e, kulomb bölü metredir? Çizgisel. Çizgisel dediğimizde aklımıza lambda gelecek. Lambda eşittir Q bölü L'dir. Yani yük bölü uzunluk. Bana e, Q değerimi zaten vermiş. yüz yirmi beş milikulomb. yüz e, hani bir virgül yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç kulomb bölü e, R'yi de santimetre cinsinden vermiş. Bunu metreye çeviriyoruz. yirmi çarpı on üzeri eksi üç. E, buradan işlemi yapalım. bir nokta yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç bölü yirmi çarpı on üzeri eksi iki olacak orası. Şu e, santimetreyi metreye çevirirken eksi iki olacak. on üzeri eksi iki eşittir altı virgül yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç. altı virgül yani lambda değerim eşittir altı virgül yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç kulomb bölü metre olarak bulunur.